İnşallah bu mesajları herkes alır. Büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum bir kadın olarak ve bunları duyduğumda gerçekten çok üzülüyorum. Bu billboardlarda değinmiş olmanız da çok sevindirici. Çünkü gerçekten kıyafet, görüntü, bunların hiçbiri ceza indirimi için bir neden olamaz.
Cezalar yetersiz. Şu anda bile konuşuyorsak yine belki de bir yerlerde kadınlara bir şeyler oluyor.
Ben de zamanında çok şiddet gördüm toplumda. Yani ben çok doluyum, çok dertliyim. Kadını savunmalı. Her zaman kadının yeri yüksek. Evlatları da olsa, kocaları da olsa kadınların kıymetini bilecek. Önlem alınırsa çok güzel bir şey olur.